Hoş geldiniz. Bugün yoğun istek üzerine Super Jump'ı tanıtacağım size. Bununla ilgili önümüzde hazırladığım sunum duruyor. Uluslararası Business Franchise Sistemi Winners Akademi adı altında internette de bulabilirsiniz Super Jump'ı. Super Jump kişisel bir gelişim sistemidir. Bu kursu tamamlayanlar intellect trainer oluyorlar. Yani bu bir meslektir. Intellect trainer mesleği yapanlar mevcut. Dünyanın 57 ülkesinde bulunuyor. Ben tabii bunu sosyal sorumluluk projesi kapsamında yaptığım için benim mesleğim farklı. Gerçi ben de öğretmenim, bilen biliyor. Super Jump'la business ek geliri sağlayabilirsiniz. Bazıları tabii bunu ana meslek olarak yapıyorlar. Eğitim sistemi, yani bu kurs sistemi de aynı şekilde Facasız Endüstri adı altında geçiyor. Aynı diğer öğrenim sistemi gibi. Super Jump'ı kim kurmuş? Vladimir Dovgan kurmuş. Kendisi 65-70 yaş arasında. Kitabında hikayesini anlatıyor. Kitabını da isteyen okuyabilir ya da dinleyebilir. Vladimir Dovgan'ın dünyada tam 30'dan fazla, 45 falan dediler ama biz 30'dan fazla şirket sahibi olduğunu kesin bildiğimiz için 30 yazdık. 23 tane kitap yazmış. Her Allah'ın günü yazmakta. Ne yapıyor? Rusya'da çok meşhur, efsane kişisel gelişim uzmanı diyorlar kendisine. Hatta filozofi çok konuşmaları var. Sahneye çıkıyor, konuşmalar yapıyor ve bazen para alıyor karşılığında, bazen sadece belli bir konuya davetli olarak katıldığı için. Kendisi Winners Akademi'yi kurmuş. Niye kurmuş? Dünyadaki problemleri az da olsa nasıl hafifletebilirim diye kafa yorduğu için kurmuş. Dünyadaki problemler bitmeyecek. Yoksa denge bozulur malum. O başka konu. Dünyada 300 milyon insan psikolojik rahatsız. Yani bir kısmı burnout, bir kısmında depresyon, bir kısmında gizli depresyon var, kiminde nevrozlar var, kiminde psikozlar gibi gibi gibi. Ne yapıyor bu kursa katılanlar? Intellect Training'le kişisel gelişim öğreniliyor. İçimizdeki tükenmez kaynaktan mutluluk, sevinç ve sağlık nasıl şarj edebiliriz? Bunu öğreniyoruz.
150 milyon insan da şu anda hali hazırda dünyada yaşam sevincini kaybetmiş diye bir araştırma mevcut. Bu araştırmaya karşılık ne demiş? Superjump kişisel gelişim ve sürekli iyiye, yenilenmeye doğru insanın kendisini yönlendirmesi, kendisini geliştirmesi, hazırlaması, buna bir çare diye düşünmüşler. Birleşmiş Milletler raporuna göre tam 2 milyar insan hayata uyum sağlayamıyor dünyanın çeşitli yerlerinde. Ne yapıyor Superjump? Her gün mental trainingle kendini geliştirmenize yardım ediyor. 250 milyon insan hali hazırda dünyada yalnızlıktan kaynaklanan sorunlara sahip. Ne yapıyor Superjump buna karşı? Yani bunu önleme adına pozitif çevre sunuyor. Destekleyici arkadaşlar ve entellekt traineri yanı başınızda 24 saat olmasa da istediğiniz zaman her gün konuşma sayesinde yanınızda tutuyor. Superjump tekniği neden etkili? Çünkü çoğu kişisel gelişim metodunda insanlar tek başına bırakılıyor. Ne deniyor? Sen burada öğrendiklerini kendi kendine uygula. Uygulayamayanlar ne yapacak? Kendi tercihleri ya da kendi beceriksizlikleri diye hiçbir verimin alınmadığı bir kurs sistemi sunuluyor. Superjump ne yapıyor? Günlük team training yapıyor. Yani Superjump insanları yalnız bırakmak istemediği için, pozitif enerji seviyesinde tutmak için her gün katılabilirsiniz. Siz bir kere kursa geldiniz, isterseniz bir yıl boyunca gelin, 2 yıl boyunca gelin. Daha önce de söylediğim gibi benim katıldığım kursta 2 yıldır her gün katılan katılımcılar vardı. İnsanlar yalnızlıklarını bu sayede yenmişlerdi. Gibi. Resimde de gördüğünüz gibi bir fiziki bedenimiz var ve onun daha da büyüğü metafizik bedenimiz var. Bu metafizik bedenin içine tabii bu auralar, çakralar hepsi giriyor. Tabii bunlar farklı bir konu. Metafizik beden bizi yöneten aslında beden. Bunu görmesek de varlığı kanıtlandı. O Kirlian fotoğrafçılığı vesaire bu konu ona bağlı. Kesiyoruz burada. Ne diyoruz? Superjump ömür boyu mutluluğun başarıyla öğrenildiği okuldur. Hayat da bir okuldur. Superjump'ta da mutluluğun başarıyla nasıl öğrenildiğini görüyorsunuz. Ben gördüm, her gün her zaman uygulamaktayım.
Bu kişisel gelişim sistemi ne üzerine oturtulmuş? Bundan biraz bahsedeyim. Sesle training yapılıyor, potansiyel keşfi yapılıyor, kendine olan güvenin gelişimi öğretiliyor, kişisel gelişim sisteminin neden gerekli olduğu anlatılıyor, negatiften nasıl uzaklaşabiliriz? TV resmi var, televizyon bakmıyoruz. Televizyondaki kötü haberlerin bizi manipüle etmesinden kaçınıyoruz. Duygularımızı pozitife yönlendiriyoruz. Tabii negatifi de asla reddetmeden düşüncelerimizi kontrol ediyoruz. Pozitif mental düşünmeyi öğreniyoruz. Sağlıkla enerjimizi nasıl daha verimli kullanabileceğimizi öğreniyoruz. Peki neden şimdi? Superjump neden çıkmış? Demek ki insanlık artık hazır olduğu için Superjump çıkmış. En büyük fonksiyonu da klima dönüşümünün insanlık tarihine negatif etkilerini önlemek amacıyla çıkmış. Neden? Sebepler, örneğin orman katliamı. Sonuç nedir? 2018'de bilim adamlarından alarm gelmiş. Çözüm ne olabilir? İnsanların bilinç seviyesini yükseltmek. Hemen hemen her konunun çözümü insanların bilinç seviyesinde, insanların farkındalığında, insanların biraz daha duyarlı olmasında. CO2 seviyesinin yüksekliği. Sebep. Sonuç insanlığın dönüm noktasına 15 yıl kaldığının bilim adamlarınca artık bağıra bağıra her yerde duyurulması. Bu konuda filmler yapılıyor, bu konuda kitaplar yazılıyor, politikacılar uyarılıyor, bildiğiniz gibi gibi gibi. Superjump'la ilgili bilinçli kişilik çözüm. Neden? Bilinçli olduğumuz zaman ne yapıyoruz? Daha farklı bakıyoruz her şeye. Daha farklı çözüm odaklı çalışıyoruz. Çözüm odaklı düşünüyoruz. Son olarak da deniz ve okyanus kirlilik seviyesi. Tabii bu da bilgisizlikten kaynaklanıyor. Her ne kadar ayrı bir nokta halinde yazılmışsa da üç noktada, üç konuda toparlamak adına siyasi ve ekonomik sistem çözemiyor, tıkanmış. Çözüm nedir? İnsanların yolunu yeni fikirlere açmak, İnsanların vizyonunu genişletmek, insanları uyarmak, insanları artık bilinçlendirmek. Yüzyılın en önemli amacı insanlığı kendini yok etmekten korumaktır. Bu Superjump'ta gerçekten üzerine basıla basıla anlatılan bir konu. Çünkü dünyanın kanını emenlerden bahsediliyor, suyunu çıkaranlardan bahsediliyor, işte bazı güçlerden bahsediliyor. İşte insanların manipüle edildiğinden, fake news'la, yalancı haberlerle farklı yönlendirildiğinden bahsediliyor. İnsanları biraz da uyandırmak, uyanık olun, işte dünya elimizden gidiyor, fark edin.
Bilinçlenin gibi. Dünyayı biz diğer nesillere bırakacağız. Bizim mirasımız bize nasıl geldiyse kirletmeden biz de bir sonraki nesile aktaralım. Superjump'ın misyonu ve amaçları dünyamızın tabii yok oluşunu durdurmak. Önümüzdeki 5 yıl içinde 20 milyon aktif intellect trainer yetiştirmek. Yani insanları bilinçlendirecek bu 20 milyon aktif intellect trainer'ı, yani yaşam koçu da diyebilirsiniz ya da öğretmen diyebilirsiniz, gönüllü diyebilirsiniz, yetişkin pedagogu diyebilirsiniz. Pek çok isim verebilirsiniz. Dünyanın bir numaralı ekibini kurmak. Peki ben nasıl destek olabilirim? Nasıl yeni meslek ve yeni firma seçebilirim diye kafanızda soru işareti olursa asıl soruya cevap vermenizi istiyorum. Yani ne diyoruz? Hangi sorunu çözdüğümüzü düşünüyoruz. İnsanlara hangi faydayı sağlayabileceğimizi düşünüyoruz. Bu problemler insanlar için ne kadar önemli onu düşünüyoruz. Kaç insana bu şekilde fayda sağlanır diye düşünüyoruz. Neden? Aynısını Sayın Dovgan düşünmüş. Kendisinin maddi hiçbir problemi kalmadığı anda insanlara ben nasıl faydam olur? Hangi sorunu çözebilirim? Ve bu problem, örneğin Dovgan'ın düşündüğü işte bu iklim değişikliği probleminin insanlar için ne kadar önemli olduğunu ve kaç insana bu şekilde, yani bir konsept olarak bu şekilde fayda sağlayabileceği konusundan Superjump'ı ortaya çıkarmış. Ne yapıyor şirket sahipleri? Hangi problemleri çözdüğünü düşünüyorlar? Mesela bir restoran açıp insanlara hangi tarz mutfak sunabilirim diye düşünüyorsunuz bir iş kuracağınız zaman. Ya da bir online shop açıp hangi ürünleri satabilirim diye düşünüyorsunuz. Ya da hangi kozmetik ürünleri daha revaçta ki bundan çok para kazanabilirsiniz. Intellect Trainer'in çözdüğü problemlerse tabii biraz daha nasıl diyeyim böyle stili var. Daha böyle yukarıda, yani yüksek bir amaca hizmet ediyor. İnsanların depresyon, kronik yorgunluk ve yaşam sevincinin enerji yokluğu nedeniyle olmayışı. Ne oluyor? Kronik hastalıklar da bunun sonucu çıkıyor. Bunların hepsi psikosomatik rahatsızlıklar. Kalp hastalığı gibi, şeker gibi, tansiyon gibi. İnsanların bağışıklık sisteminin güçsüz olması, enerji yokluğu, biyoenerji, Özellikle insanlığın dünyanın ekosistemini bilinçsizce yok etmesi, çocukların sömürülmesine karşı önlemler. Peki insanlar ne için para harcamalı? Yeni kıyafet, kozmetik, yeni cihaz, mobilya, telefon için mi? Yoksa ağrılarından, acılarından kurtulmak için mi? Kronik yorgunluklarından, depresyonlarından, ağrılarından kurtulmak için mi? Öte yandan da ekonomik, duygusal, bilgi kirliliği, ekolojik ve enerjisel sonuna, limite gelmiş artık insanlar. Bundan kurtulmak mı daha önemli? Evet, Intellect Trainer yeni meslek. Geleceğin meslekleri. Bunlardan biri de sadece bilgisayar, yani yapay zeka alanında değil, insanların gelişimi konusunda. Intellect Trainer yani ne diyorduk? Yetişkin pedagogu. Yaşam koçluğu, kişisel gelişim uzmanı ve aynı zamanda iş insanı. Kurs süresi 9 gün. Seanslar Skype ya da Zoom aracılığıyla, Teams'te de yapanlar var. 8 kişilik grup oluyor en fazla. Toplam 60 dakika sürüyor ve bilinç seviyenizde kuantum sıçraması garantisi veriyor. Ne yapıyoruz lisans sahibi olabilmek için? Startup Superjump kursunu bitirmeniz gerekiyor. İkinci adımda da iş konseptini ve Intellect Kulüp modelini öğrenmeniz gerekiyor. Böylece dediğim gibi 57 ülkede hep beraber güçlüyüz. Uluslararası Superjump timine katılıyorsunuz. Kendinize ve çevrenize yardımcı oluyorsunuz. Huzurlu ve sevgi dolu gelecek için destek oluyorsunuz. Kararlı ve cesur oluyorsunuz. Yeni, mutlu ve güzelliklerle dolu bir hayat şansını elde ediyorsunuz. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.